Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Adverbs of Frequency, diğer adı Frequency Adverb'leri göreceğiz. Bu nedir diyeceksiniz. Bu sıklık bildiren zarflar. Nananam. Başlayalım bakalım. Öncelikle arkadaşlar sıklık bildiren zarflar %80'i burada diyelim. Başka da var. Ama always ne demek? Always 100%'tir. Never 0%'tir arkadaşlar. Öyle anlayabilirsiniz. Zaten şöyle gidiyordu. Usually, often, sometimes, hardly ever, rarely. Ya bu listede usually, often, sometimes, rarely ve hardly ever ve never'ı tabii ki çok kullanırız. Bunları öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bilmeniz gereken bir şey var. Simple Present'ı öğretirken ilk neyle başlamıştım? Simple Present kaça ayrılıyordu arkadaşlar? Aferin size. Simple Present ikiye ayrılıyorsa eğer adverbs of frequency, frequency de ikiye ayrılıyor. Daha kötü bir çizgi çizebilir miydim acaba? Bir daha deneyelim. Na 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 na. Aman Allah'ım, harika bir çizgi oldu. Başlayalım şimdi. Simple Present'ı nasıl ayırmıştık arkadaşlar? Verb to be ve other verbs demiştik. Hatırlayacaksınız. Eğer hatırlamazsınız lütfen o konu anlatımına tekrar dönün ve tekrar edin. Çünkü bu çok önemli. Önemli olan şey ne? Nasıl simple present verb to be ve other verbs olarak ikiye ayrılıyorsa frequency adverbs de ayrılıyor. Neden? Çünkü verb to be'yi kabul etmemiz gerekiyor artık. O diğerlerinden farklı. Ve onu öyle öğrenemezsek eğer çok ciddi problem yaşarız. Şöyle anlatacağım. Aradaki farkı siz göreceksiniz. I am always happy. She ya da onu da I ile başlayalım ister. Ay, ne yapıyordum? Onu da I ile başlayalım. Aklınız karışmasın bebeklerim. I always go to bed late. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. İkisinde de öncelikle subject gelmiş. Neden? Çünkü İngilizce'de cümleler özneyle başlar. Bunu biliyoruz. Genel olarak istisnalar dışında. O istisnaları da artık öğrenmeye başladınız. Eğer fiiliniz verb to be ise arkadaşlar, Subject'ten sonra fiil geldi. Peki burada subject'ten sonra fiil geldi mi? Hayır. Burada subject'ten sonra frequency adverb geldi. Fiil nerede geldi? Frequency adverb'ten sonra. Peki burada sol tarafta verb to be'nin olduğu yerde frequency adverb nerede geldi? Fiilden sonra. İşte bunu ezberlemenizi istiyorum. Anlaşıldı mı? Bir örnek daha yapalım hadi. Mesela diyeyim ki they are never late. Onlar asla geç kalmaz. Nasıl bir şey güttüm? Önce they subject'im. Sonra verb'üm geldi. Sonra ne geldi? Frequency adverb'üm geldi. Değil mi? Peki diğer tarafa geçelim. They never sing in public. Onlar asla halka açık yerlerde şarkı söylemezler dediğimde önce ne geldi? They subject, sonra çok dikkat edin, frequency adverb, ondan sonra da verb geldi. Son bir örnek vermek istiyorum bu konuyu iyice pekiştirebilmeniz için. Mesela she olsun. She rarely cries. O nadiren gülümser diyelim hadi. Bakın she olduğu için ya buraya bir frequency adverb gelse bile mutlaka ve mutlaka arkadaşlar unutmayın, kişiye göre çekiyorsunuz. Yani frequency adverb kişileri çekmenize engel değil. Şimdi biraz örneklere bakalım. Burada bakın şöyle yine ikiye böldük. Sırf bunu daha iyi duyumsayın diye. Eğer fiilim verb to be ise ne yapıyorum? Kişiden sonra, subject'ten sonra verb to be geliyor. Ondan sonra ne geliyor? Frequency adverb. I'm always late. Her zaman geç kalırım. Karen is sometimes tired. Karen bazen yorgun olur. They are never scared. Onlar asla korkmaz. Sağ tarafa bakalım.
Bakın, fiillerime bakacağım önce. Watch. Verb to be mi? Hayır. Tell. Verb to be mi? Hayır. Play. Verb to be mi? Hayır. O zaman sağ tarafta durmak zorunda. Sağ tarafta durduğunda ne yapıyorsunuz? Önce kişiyi, yani subject, özneyi getirdikten sonra frequency adverb, ondan sonra ne fiili getiriyorsunuz. Bunu böyle ezberlemeniz lazım arkadaşlar. Olumlu olduğunda arkadaşlar, my mother never smokes. Pozitif. Yine bir tane pozitif var. I hardly ever eat breakfast. Nadiren kahvaltı yaparım. Peki soru olduğumda ne yapıyorum arkadaşlar? Do you always eat breakfast? Şöyle göstereyim size daha basit anlayabilmeniz için. Çok harika anlatıyorum, göreceksiniz. You always eat breakfast. Sen her zaman kahvaltı yaparsın. Cümlem bu. Herhangi bir problem var mı? Yok. Fiilime bakıyorum. Verb to be değil. Geri kalan binlerce fiilden biri. O zaman ya do ya does gelecek. You olduğu için do geldi. Bu kadar. Peki şimdi dilerseniz sizinle bir tane de diğerinden yapalım. Mesela she, yine you ile başlasın isterseniz aklınız karışmaması için. She is always tidy. O her zaman, of, özür dilerim. You ile başlayacağım deyip yine she ile başladım. You are always tidy. Sen her zaman tertiplisin, düzenlisin. Bunu nasıl soruya çevireceğiz arkadaşlar? Fiili bulacağım önce. Fiilim you kişi ise are benim fiilim, yani verb to be. Ne yapıyorum? Bunu hemen başa getiriyorum. Deneyelim. Are you always tidy? Soru oldu mu? 10 numara soru oldu. Hadi bir de bir tane daha deneme yapalım. I hardly ever eat breakfast demiş. Nadiren kahvaltı yaparım. Şimdi öncelikle ilk aşama neydi hatırlıyor musunuz? Aferin. Öncelikle fiili buluyorum. Fiilim verb to be değilse eğer geri kalan binlerce fiilden bir tanesi. O zaman ya do ya does gelecek. Şimdi kişiyi indirdiğimde I.
I does mı olur, I do mu olur? Tabii ki I do olur. O zaman do I hardly ever eat breakfast? Ben nadiren mi kahvaltı yaparım gibi bir cümleye çıkabilirsiniz. Hadi bir tane daha deneme yapalım. Deneme yapmak için öncelikle hazır bir de şuraya. Buradan Akın amcama sevgilerimi yolluyorum. Ve şöyle bir şey yazıyorum. Sonra hepsini siliyorum. Neden? Zaten bunları ben anlatırken defterinize not almanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle güzelce sildim. Son bir örneğim kalmıştı. Onu yapacağım. My mother never smokes. Bu olumlu bir cümle. Olumsuzu zaten bu cümle şöyle söyleyeyim size. İngilizce'de bir structure. Bunu da lütfen not edin. Bu önemli ve farklı bir şey anlatıyorum şu anda. İki, meaning. Cümleler bir yapılarına göre, iki anlamlarına göre anlam kazanır. Mesela my mother never smokes. Burada bir don't görmediğiniz için bu cümle arkadaşlar yapı olarak olumlu. Ama anlam olarak annem asla sigara içmez dediğimde bu cümle anlam olarak olumsuzdur zaten. O yüzden farklı bir cümledir. Bunu duyumsamanız iyi olur sizin için. O yüzden böyle bir cümleyi soruda hiç mi içmez diyebilir miyiz bakalım. Does she never smoke? Does she never smoke desem kullanabilirsiniz ama inanılmaz içime sindi diyemeyeceğim. O yüzden lütfen diğer örneklerimize bakın. Onlara öncelik verin. Orada kafanızda soru işareti olacağını düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar, does she usually go to work by bus? Bir hadi sağlama yapalım. Sağlama yapmayı öğrendiniz çünkü. Fiilim go, yani verb to be değil. O yüzden ya do ya does alacak. She aldığı için does almış. Doğru. She'den sonra usually, sonra fiil var. Doğru. What time şöyle gördüğünüz zaman kesersiniz. Ne zaman ya da saat kaçta demektir zaten. Do you usually eat lunch? Fiilim eat. Demek ki fiilim verb to be değil. You olduğu için do aldı. Doğru mu? Doğru. I often get up at 7. Ben genellikle saat 7'de uyanırım diyor. Yine slaytları hazırlayan kişiden kelelaka bir cümle yorumu gelmiş. Ama bizim için problem değil çünkü konuyu anladık. Sorunuz olursa lütfen sormaya devam edin. Teşekkür ederim.